Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlere Python'a fonksiyonlar ve OOP yani class yapısı, nesne yapısı nedir onlardan bahsettim. Yanlışım eksiğim olmuş olabilir muhakkak. Yani teorik anlatmak gerçekten çok zor. Şu anda Discord'da onu tartışıyoruz. Açıklamana gelebilirsiniz Discord'da istiyorsanız. Bir şeyi teorik anlatmak gerçekten zor. Yanlışım, eksiğim, hatam muhakkak vardır. Lütfen yorumlarda düzeltirseniz yanlış yerleri ben sabitleyip yukarıda gözükmesini ve yanlışın doğru bir şekilde olmasını sağlarım. Bu şeyden önceki son videoydu. Yani bir sonraki videoda artık Pygame'e geçip oyun yapacağız. Bu sadece Python'ın temelini anlamanız için bir dersti. Bu ve bundan önceki. Ekleyeceğim bir şey var. Bir Steam'a multiplayer oyun geliştiriyorum. Videosunu yine buraya koyarım. Bir önceki şeyde koymuştum. Açıklama kısmında o oyunun Discord linki mevcut. O Discord'a gelip oyunu nasıl daha iyi geliştirebilirim ya da siz nasıl katkı sağlayabilirsiniz onları şey yapabilirsiniz ve oyunla alakalı duyuruları da orada paylaşıyorum. Videoya geçebiliriz. İyi seyirler. İlk olarak fonksiyonlardan bahsedeceğim. Fonksiyonlar nedir? Bizim belirlediğimiz bir yapılardır. Bu yapılar bizim içerisine yazdığımız işlemleri gerçekleştiriyor. Bunu yapma sebebimiz de kodu olabildiğince temiz yapmak, olabildiğince az kod yazarak yazdığımız kodu da fazla fazlaca kullanmak. Yani başka başka yerlerde az yazdığımız kodu kullanmak. Umarım doğru anlatmışımdır. Teorik anlatmam çok kötü diye düşünüyorum. Şu kodu yazarsam daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Örnek üzerinden ilerleyelim. Şimdi bizim bir toplama işlemi, biz toplama işlemi yapacağız. Toplama işlemi nasıl yapacağız? A artı B dediğimiz zaman toplama işlemini gerçekleştiriyor ve onu da ekrana yazdırıyoruz. Print sonuç diye. Şimdi biz bunu farklı farklı yerlerde yaparsak sürekli hem toplayıp hem ekrana yazdırmak istediğimiz zaman şu satırı sürekli kullanacağız. Yani her yerde bu A artı B topladık. Başka yerde başka bir değere toplarız. Başka yerde daha karmaşık işlemler yapabiliriz. Şu an A artı B çok basit bir işlem. Ama daha karmaşık işlemler yaptığımız zaman ve daha uzun satır kod yazdığımız zaman o kodları tekrar tekrar yazmak zor olacaktır. O yüzden bir adet o işlemi gerçekleştirecek fonksiyon yazıp direkt olarak o fonksiyonu kullanırsak işimiz daha kolay oluyor. Şimdi bunu çalıştırdığım zaman bana ekranıma 7 değerini yazdırması lazım. Başlatıyorum. Gördüğünüz gibi 7 değerini yazdırıyor. Ben ama burayı azaltmak istiyorum. Yani iki satırı bir satıra düşür. Yani İki satır bir satıra düşürmek istiyorum ve onun için bir fonksiyon oluşturuyorum. Şimdi ben buraya gelip en başa ya da herhangi bir yere fonksiyon oluşturabilirim. Fonksiyon nasıl oluşturuluyor? Öncelikle def adlı keyword'ü yazıyoruz. Bu definition'dan geliyor galiba. Bilenler yoruma yazsın lütfen def'in anlamı ne. Fonksiyon oluşturmak istiyorsak fonksiyonun başına def yazıyoruz. Sonra fonksiyonumuzun adını yazıyoruz. Topla diyorum. Parantez açıyoruz. Buraya alıyorsa argüman yazıyoruz. Yani parametre de diyebilirsiniz. Argümanla parametrenin farkı vardı. Argüman yolladığımızdı. Parametre de aldığımızdı sanırım. Ben buraya ilk sayı diyorum. Bir de ikinci sayı alıyor bu. Yani ben fonksiyona iki tane sayı yollayacağım. Birincisi ilk sayı, diğeri ikinci sayı diyorum. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz tabii ki. X, Y de diyebilirsiniz. I, J de diyebilirsiniz. Kaan abone ol vesaire de yazabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. Sonra bu fonksiyonun içine girmesi için bir tab atıyor. Yani iki nokta atıyoruz. Enter'a bastığım zaman bir tab atıyor. Python'da bu önemli. Süslü parantez falan yok. Tab var. Tab'in içindeyiz şu anlık. Yani ben buraya yazarsam fonksiyonun dışına yazmış olurum ve hata verir. Bir adet tab atıyorum ve fonksiyonun içine yazıyoruz. Şimdi ne yapacak bu? Bana ekranıma değer yazdıracak. Neyi? İlk sayı artı ikinci sayı. Tamamdır. Artık ben toplama işlemi yapan bir fonksiyon yazdım. Tabii toplama işlemi için belki gereksiz olabilir ama bunu daha karmaşık şeylerde düşünürsek, daha karmaşık işlemler yaptığımız zaman fonksiyonlar bizi kurtaracaktır. İşimizi çok rahatlatacaktır daha doğrusu. Şimdi ben bu toplaya şöyle yazarsam, ben topla AB dersem bu A ve B değerini toplayıp ekrana yazdıracaktır. Yani şuradaki işlemi yapacaktır. Gördüğünüz gibi yani buraya ben istediğimi yapabilirim artık. 5, 10, 14 diyebilirim. Şunu siliyorum. Kaydediyorum, çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde fonksiyon oluşturabiliyoruz. Örnek verelim. Bu basit bir örnek. Daha karmaşığına vereyim mesela. Yine oyun yaptığımızı düşünelim. Oyun yaptığımız zaman bize en yakın düşmanı veren bir fonksiyon ihtiyacı olabilir. Örnek veriyorum. Onun için ne yapacağız? Bir tane liste tutmamız gerekiyor. Bir liste tutup tüm düşmanları oraya tanımlayacağız. Bu bir iş olur. Örnek tabii bu pseudo kod yazıyorum. Sözde kod. Sonra for dön, for each dön daha doğrusu for dön ve her bir düşmanın arasındaki mesafeyi ölç. Karakterler arasındaki mesafeyi ölç ve en yakın düşmanı ver. Şimdi ben bunu fonksiyon yazmadan kullanırsam ben bunu alıp bir yerde kopyala yapıştır. Başka yere, hani kodun başka bir kodun başka bir yerinde yazmama gerek olacak. Onun yerine direkt şuraya ben definition en yakın düşmanı bul dediğim zaman, ben şöyle yaptığım zaman mesela şöyle diyeyim, def en yakın düşman bul diyelim mesela. Şöyle print buldum desin bu da. Şimdi ben burada upuzun satır yazmak yerine bu upuzun satırı ben buraya yazarım. Buraya da girip derim ki en yakın düşmanı bul dediğim zaman bu bana en yakın düşmanı bulur. Ama bir değer vermez. Şimdi size return olayından bahsedeceğim. Return nedir? Return fonksiyonların içerisinde fonksiyonun döndürdüğü değerdir aslında. Yani fonksiyonlar bir değer olabilir. Yani ben buraya a eşittir 3 diyorum ya. Ben buraya a eşittir topla da diyebilirim. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu yapmamız için bizim fonksiyonumuzun bir değer döndürmesi lazım. Yani return anahtar kelimesini kullanmamız gerekiyor. Şimdi bizim bu fonksiyonumuz değer döndürüyor mu? Hayır, döndürmüyor. Bu void, boş bir fonksiyon diyebiliriz buna. Yani bu sadece içerisindeki işlemleri yapıyor. Ama fonksiyonu çağırdığımız zaman herhangi bir değer döndürmüyor. Şöyle başlatıp çalıştırdığım zaman hata verecektir. Şöyle mesela 1 ile 2'yi toplasın. Şu A'yı siliyorum. Başlatalım. Print olduğu için bir şey yapmış gibi oldu. Şöyle ikinci sayı diyelim. Ya da sonuç eşittir ilk sayı artı ikinci sayı diyelim. O fonksiyonu şurada çalıştı ya ama A değerini atamadı. O yüzden şey oldu. Şöyle hata almayız ama herhangi bir işlemde olmaz. Yani ben A dediğim zaman, yani ben buraya print A dediğim zaman bu bana 3 değerini yazdırmaz. Şurada gördüğünüz gibi none, yani boş, void döndürüyor. Bizim bu değeri döndürmemiz gerekiyor olabilir. Olacak da oyun yaparken de çeşitli ne yaparsanız yapın fonksiyonlarda return kullanacaksınız. Zaten C# vesaire kodluyorsanız, hani Unity'den gelmişseniz zaten bolca kullanıyorsunuzdur. Şöyle yapıyoruz. Return diyorum. İlk sayı artı ikinci sayı diyorum. Artık benim fonksiyonum bir değer döndürüyor. Ben topla fonksiyonunu ne zaman çağırırsam bu bana bir değer döndürecek. Yani ben buraya topla dedim, 1, 2 dedim ya. Artık bu none yerine 1 ile 2'yi toplayacak ve A'ya atacak. A'ya atmak garip olabilir. A'nın adını sonuç yapalım. Sonuca atacak bize. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi topladı. Artık none yazdırmıyor ve fonksiyonumuz artık bir değer döndürüyor.
Şimdi fonksiyonların son şeyi olan lambda fonksiyonlardan bahsedeceğim. Lambda fonksiyonlar, eğer kodunuz kısaysa, yani toplama işlemi mesela, bunun için bir fonksiyon yazacaksanız tek satırda fonksiyonu oluşturmanıza yarayan yapılar. Yani buraya fonksiyonumuzun adını yazıyoruz. Topla eşittir diyorum. Lambda diyorum. Sonra buraya alacağım parametre yazıyorum. Yani A, B alacağım. Yani benim ilk sayı ikinci sayı gibi düşünün. İlk sayı ikinci sayı diyorum. İki nokta koyuyorum ve bu ilk sayı ile ikinci sayıyı yapacağımız işlemi yapıyorum. Yani işlemleri de buraya yazıyorum. İkinci sayıyı topla diyorum. Tamamdır. Bu artık bir lambda fonksiyonumuz var. Ben buraya print topla 3 ve 6 verirsem ekranıma 9 yazdıracaktır benim. Gördüğünüz gibi lambda fonksiyonları da bu şekilde pratik bir kullanım. İstiyorsanız projenize dahil edebilirsiniz. Ben alışkın olmadığım için dahil eder miyim bilmiyorum. Etmem gereken yerler olursa ederim ama. Şimdi sınıflardan bahsedeceğim. Sınıflar nedir? Herhangi bir nesne yönelimli bir dil gördüyseniz, C# ya da Java benzeri bir şey gördüyseniz zaten biliyorsunuzdur sınıf nesne yapısını. Onlardan bahsedeceğim. Niye OOP var diye sorarsanız da, yani ne gerek var diye sorarsanız, yazdığımız kodu organize etmek için diyebiliriz yine. Yani temiz kod yazıp organize kod yazmak için diyebiliriz. Ve birbiriyle alakalı olan kısımları, örnek veriyorum, toplama, çıkarma, bölme, çarpma ile alakalı 4 tane fonksiyonunuz var diyelim. Bunları rastgele yerde tutmak yerine bunların çatısı olarak bir matematik diye sınıf oluşturursanız daha takip etmesi ve kontrol etmesi daha kolay olacaktır. O yüzden biz sınıf nesne yapısını kullanıyoruz. Daha temiz, daha düzenli, daha organize kod yazmak için diyebiliriz açıkçası. Şimdi nasıl class oluşturuyoruz? Şöyle ben yeni bir tane dosya oluşturacağım bunun için. Adına da matematik class.py diyeceğim. İsminin hiçbir önemi yok. Math de diyebilirsiniz mesela. Math.py dedim. Şimdi class oluşturmak için başına class yazıyoruz. Adına matematik diyorum ben. Türkçe anlatacağım ki anlaşılsın ve iki nokta koyuyorum. Artık ben bir class oluşturdum. Sonra bu class'ın içerisine ben çeşitli işlemler, çeşitli fonksiyonlar yazabilirim. Örneğin bir tane az önce öğrendiğimiz toplama fonksiyonu yazalım. Topla diyelim. İki tane parametre alsın. A, B ve return A artı B yapsın bize. Tamamdır. Artık bizim bir matematik sınıfımız var ve bu matematik sınıfının içerisinde bizim topla diye bir fonksiyonumuz var. Hemen hızlıca diğerlerini de yapalım. Çıkar diyelim. A, B alsın yine. Return A eksi B diyelim. Sonra definition bölüm diyelim. Böl diyelim. Da A, B olsun. Return A bölü B. Şuraya iki noktayı unuttuk.
Bir de def çarp diyelim. A artı B diyelim. Return A çarpı B. Tamamdır. Şöyle küçülteceğim azıcık. Umarım görürsünüz. Şöyle azıcık büyüttüm. Tamamdır. Şimdi bizim şuraya return. Şimdi bizim bir matematik diye sınıfımız var ve bu matematik sınıfına ait 4 adet fonksiyonumuz var. Biz bu matematik sınıfından bir şeyler oluşturup bir nesne oluşturup, matematik nesnesi oluşturup onda istediğimiz işlemleri yapabiliriz. Örneğin gelelim şöyle class'tan çıkalım. Diyelim ki ya da ne diyelim, hesap makinesi diyelim. Eşittir matematik diyelim. Yani matematik class'ından bir nesne oluşturduk. Bizim bir matematik diye bir sınıfımız var. Ondan bir nesne oluşturduk ve nesne oluşturduğumuz zaman bu artık hesap makinesi dediğimiz şey aslında bir matematik sınıfı ve biz hesap makinesini kullanarak şuradaki fonksiyonları kullanabiliriz. Yani örneğin şöyle ben print hesap makinesi nokta topla dediğim zaman 3 ve 4 yazdığım zaman bu 3 ve 4'ü toplaması lazım. Ama hata atacaktır. 2 argüman vermişsin ama 3 argüman alıyor diye. O da şu şekilde, eğer Python'larda bir fonksiyon vesaire oluşturuyorsanız ya ve statik değilse, benim anladığım o, ben Python expert ya da Python yazan bir insan değilim. Ben de yeni yeni öğreniyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Python'larda bir fonksiyon eğer statik vesaire değilse ona bir adet daha parametre yazmak lazım. O da self. Yani kendisine şeyden ifade eden bir anahtar kelime yazıyoruz. Bu C Sharp'taki this gibi galiba. Yani biz hesap makinesi topla dediğimiz zaman aslında burada gizli bir şey de yolluyoruz. Self de yolluyoruz. Yani bir nesne yolluyoruz galiba. Yani hesap makinesinin de bir değerini yolluyoruz. O yüzden de şuraya ben self yazmadığım için de burası hata alıyor. Yani bir sınıfın altında, ben öyle anladım, öyle yorumladım. Yanlışsam lütfen düzeltin. Eğer bir sınıfımız varsa Python'da ve o sınıfın içinde bir fonksiyon varsa onun ilk parametresi self almalı lazım. Ve ama sınıfımız nesne üretmeye yakınsa, yani şöyle bir nesne üretiyorsak fonksiyonlarımızın ilk parametresi olarak self yazmamız lazım. Bunu kaydedip çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi hesap makinesinden toplama işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Diğer şeyleri de yapalım mesela. Şöyle kopyalıyorum. Çıkarma işlemi yapalım. Bölme işlemi yapalım. Ve çarpma işlemi yapalım.
Şöyle clear diyelim. Başlatalım. Gördüğünüz gibi bütün işlemleri gerçekleştiriyor class yapısı. En basitinden class'lar bu şekilde. Şimdi şeyden bahsedelim. Oluşturucu fonksiyonlardan bahsedelim. Yani constructor method dediğimiz ondan bahsedelim. Şimdi constructor metot dediğimiz aslında şey şu. Biz buraya hesap makinesi eşittir matematik dediğimiz zaman ve şuraya bir köşe normal parantez aç kapı yapıyoruz. Aslında bunun içerisindeki constructor, yani oluşturma metodunu çağırıyoruz ve o bize nesne oluşturuyor. Biz bunu modifiye edebiliyoruz. Şu şekilde iki tane alttan tire init alttan tire, pardon, def alttan tire alttan tire init dediğimiz zaman burada gördüğünüz gibi yine oluşturuyor ve ilk parametreye self atıyor. Yani biz bir şey yazdığımız zaman, bir nesne oluşturduğumuz zaman ilk olarak bu fonksiyon çalışıyor otomatikman. Yani ben buraya print nesne oluşturuldu yazarsam ben şu toplama işlemlerinin hiçbirini yapmadan, yani 4 işlemden hiçbirini yapmadan sadece şunu yaparsam benim ekranıma nesne oluşturuldu diye bir yazı çıkartır. Şöyle başlatıyorum. Gördüğünüz gibi nesne oluşturuldu. Çünkü ben burada bir nesne oluşturuyorum ve şuraya bir parantez aç kapı yapıyorum. Bu parantez aç kapı da aslında şu init fonksiyonunu çalıştırıyor. Yani initialize etme fonksiyonu, oluşturma işlemini çağırıyor. Ve biz bunun içerisine istediğimiz şeyleri yapabiliyoruz. Birazdan şeyden bahsedeceğim. Kalıtım almadan bahsedeceğim. Orada oluşturucu metodun faydasını göreceksiniz. Şimdi yeni bir tane şey oluşturalım. Pardon. Yeni bir tane dosya oluşturalım. Buna da diyelim ki person.py. Şimdi bizim bir insan olsun, bir işletme işlettiğimizi düşünelim. Bizim bir insan adına bir sınıfımız olduğunu düşünelim. Bunu nasıl oluşturacağız? Class çalışan diyelim ya da insan diyelim. Ya da çalışan diyelim. İnsan deyip çok şey yapmayalım, soyutlamayalım. Şöyle iki nokta bırakıyorum. Ve bunun adına ya da insan diye şey yapalım. İnsan verelim en iyisi. Karışıklık için kusura bakmayın. Anlatmak gerçekten zor. Şimdi bir adet bu insanımızın bir adı olsun. Adı, soyadı yazamıyorum. Bir de yaşı olsun. Tamamdır. Şimdi bunu insan için tanımlamamız gerekiyor ve bu insan için bir constructor metot kullanacağız. Şöyle diyorum. Def alttan tire init çağırıyorum. Alttan tire self diyorum. Tamamdır. Şöyle. Şimdi ben bu constructor metodunun yanına parametre atabilirim. Yani şöyle ne diyelim? Ad, soyad ve yaş diyelim. Artık bizim oluşturucu metodumuz 3 adet parametre alıyor. Bu parametrelerin biri ad, biri soyad, biri yaş. Şimdi biz bu da aldığımız değeri Oluşturduğumuz nesnenin kendi ad, soyad, yaş değerlerini aktarmak istiyor olabiliriz. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Self nokta ad eşittir ad diyoruz. Yani bizim sınıfımıza ait olan ad, ad çok isim oldu, isim olsun. Tamam. Bizim insan sınıfına ait bir isim diye değişkenimiz var. Bu değişkene de şuradaki isim değerini ata diyoruz. Bunu diğerleri için de yapalım. Self nokta soyad eşittir soyad diyorum. Self nokta yaş eşittir yaş diyorum. Tamam, artık bizim bir insan sınıfımız var ve onun constructor metodunda isim, soy isim ve yaş oluşturabiliyorum. Bunu nasıl kullanacağım? Şöyle diyorum. Ne diyelim? Kişi 1 diyelim. Eşittir insandan nesne üretiyorum. Ve gördüğünüz gibi şuraya ad alıyor, isim alıyor, soyad alıyor, yaş alıyor. Any yani türü fark etmez. Adım Kaan olsun. Soyadım da Kaltan olsun. Yaşım da 22 dediğim zaman ben bir insan oluşturabiliyorum. Print kişi 1 dediğim zaman da şöyle göreceksiniz. Benim buradaki değerlerimi yazdıracak. Herhangi bir hata almamışız. Ben kişi 1'i yazdırdığım zaman direkt bunun bir insan objekti, yani bir insan nesnesi olduğunu anlatıyor. Bu da RAM'deki yeri büyük olsun. <laughs> Şöyle yapacaktık. Kişi 1 nokta isim dediğim zaman ya da print kişi 1 nokta yaş dediğim zaman benim ismimi ve yaşımı yazdırması lazım buraya. Şöyle başlatıyorum. Gördüğünüz gibi Kaan ve 22 yazdırıyor. Şimdi kalıtım almayı göstereyim. Kalıtım alma da şu şekilde arkadaşlar. Bizim insan diye bir değişkenimiz var. İnsanın ne olur? Adı, soyadı, yaşı olur diye varsayalım. Bir de bizim çalışan diye bir class'ımız olsun. Yani class personel diye bir çalışanımız olsun. Ve onun içine de diyelim ki de init oluşturalım, ona da oluşturucu metot kullanalım. Self olsun. Ne olsun? Görevi olsun. Görev diyelim. Bir de maaşı yazsın. Şimdi ben böyle oluşturduğum zaman self nokta görev eşittir görev diyorum. Şu da gitmedi sabahtan beri, sinek mi neyse. Self nokta maaş da eşittir maaş diyorum. Tamamdır. Şimdi benim bir personel oluşturduğum zaman ben şöyle personel eşittir personel deyip görevine diyelim mesela müdür olsun. Maaşı da kaç olsun? Müdür maaşı ne kadar bilmiyorum da 20.000 diyeceğim. Müdür 20.000 olsun. Şimdi ben buraya print personel nokta görev dediğim zaman ben bunun görevini yazdırır. Clear diyorum ben.
Şöyle gördüğünüz zaman müdür diye yazdırır. Ama ben istiyorum ki personelin adını, soyadını vesaire de bilelim istiyorum ben. Onun için ne yapacağız? Onun için bizim insan sınıfından kalıtım almamız lazım. Yani kalıtım almak ne demek? Onun özelliklerini almamız demek. Yani ben isim değerini, soyad değerini, yaş değerini de istiyorum. Ve bunları ben burada tek tek tekrardan yazmak istemiyorum. Onun için gelip personelin yanına parantez açıyorum ve buraya insan yazıyorum. Artık bizim bir personelimiz var ve o personelin de personel de insana ait özellikleri taşıyor. Yani artık personelin de bir isim değeri var, bir soyad değeri var ve bir yaş değeri var. Buraya isim diye geliyor artık. Tamam, insandan kalıtım oluyor artık. Şuraya şu değerleri de yazmamız gerekiyormuş. Yani aynı değerleri. Ama şuradaki tekrarlığı önlemek için şöyle bir şey yapabiliyoruz. Super nokta init dediğim zaman ve buraya isim, soyad, yaş gönderdiğim zaman şu soyad buraya göndereceğim. Artık benim değerlerime, değişkenlerime erişebiliyorum. Yani ben müdür oluşturmadan önce bir adet yine şey yazacağım. Kaan olsun, Ayten diyelim. Yaşım 22, virgül attım. Kaydediyorum. Şurayı çalıştırdığım zaman tam şu süperi ben böyle yazmışım. Böyle yazılacaktı. Pardon. Tamam, şimdi ismimi ve yaşımı yazdım. Tekrardan personel olarak ve bu sefer de ünvanım ve maaşım yazıyor. Keşke o kadar maaşım olsa. Şöyle başlatıyorum. Gördüğünüz gibi personel isim dediğim zaman artık ismimi de yazdırabiliyorum maaşımdan ziyade. Yani yine kod yazdık. Yine bir tık fazla yazdık ama daha az yazdık ve daha organize oldu. Artık ben personel dediğim zaman personelin aslında bir insan olduğunu anlıyorum. Ve personelin şu isim, soyisim, yaş gibi değişken değerlerin olduğunu biliyorum. Şurada da oluştururken yine aynı şekilde oluşturuyorum. Ve super'in init dediğim zaman da super'de şey demek, kalıtım aldığı sınıf onun atası oluyor ve super fonksiyonuyla, komutuyla ona erişebiliyoruz ve onun içerisindeki init fonksiyonunu, yani şunu çalıştırıyoruz ve direkt şuraya tekrardan şöyle bir şey yazmamıza gerek kalmıyor. Benim eklemek istediğim başka bir şey var. Var. Unutmadan onu da yapalım. Şimdi son olarak şeyden bahsedeceğim. Bu yazdığımız sınıfları modül olarak kullanmayı. Şimdi biz matematik oluşturmuştuk ya, ondan anlatacağım daha kolay olsun diye. Biz bu matematik sınıfını farklı bir dosyada kullanmak isteyebiliriz. Onun için şöyle yapıyorum. Import matematik diyorum. Mat diyorum. Yani şu bizim yazdığımız mat. Küçük başka mat büyük olsun. As matematik diyorum ben.
Sonra ben buraya gelip print matematik nokta hesap makinesi nokta böl dediğim zaman 4 ve 2 yolladığım zaman bu bana benim işlemimi yapıyor. Şöyle çalıştıralım. Nesne oluşturuyor ve bana 2 0 veriyor. Yani şuradaki bizim yazdığımız mat dosyasını matematik olarak tanımla dedik. Yani şunu silip şöyle kullanabilirdik. Bu da çalışırdı. Ya da şöyle s m de diyebilirdik. M de olabilirdi. Yani mat al adını ve onu m olarak kullan. Yani şunu şurada person'da da kullanalım. Diyelim ki person as p diyelim mesela. Sonra ben buradan insan eşittir new p dediğim zaman yeni bir sınıf oluşturmaz. P nokta personel dediğim zaman new de yok zaten burada. P nokta personel dediğim zaman <laughs> C Sharp'tan alışkanlık yine. Bunun içerisinde yine dataları kullanabilirim. Yani ben insan için, yani bütün oluşturacağım class'lar için ayrı bir dosya oluşturabilir ve onları da şu şekilde modül olarak importlayabilirim. Bu da kodun temiz olmasını, daha temiz olmasını, okunabilirliğini, kontrol edebilirliğini arttırıyor. Yani bugün anlattığım her şey aslında tek amacı kodu temiz yazmak, kodu organize bir şekilde tutmak ve değişiklik yaptığımız zaman daha rahat değişiklik yapmak. Yani kodun bir yerine değişiklik yapacaksak her yerinden bir şeyler değiştirmek yerine bir yerini değiştirelim. Daha temiz, daha rahat olsun. Benim eklemek istediğim başka bir şey yok. Hatam elbet olmuştur. Ben de yani biliyordum Python'ı ama hiç proje vesaire geliştirmediğim için ve hiç anlatacak şekilde çalışmadığım için dilim sürçmüştür. Yanlış, eksik bilgiler vesaire vermişimdir. Eğer olmuşsa kusura bakmayın. Doğrusunu yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi günler dilerim.